Selamünaleyküm. Aracımız 94 model Menager boyasız ilk sahibinden aldık. Bugün sizlere kısa bir tanıtım videosu çekeceğiz. Bu araçlardan anlayan arkadaşlar bilir zaten bunun yan şeritleri, jantları tamamen fabrikasyon. Araç hiç güneş görmemiş bu yaşına kadar. Kapalı garajda beklemiş. En ufak yan şeritlerde yamulma, eğilme, sürtme yok gördüğünüz üzere. Jantlar da orijinal, daha fabrikanın parlaklığıyla duruyor. Biz bir şey yaptırmadık. Bizim yaptığımız işlemler bir cila çektik araca, yıkadık güzelce. Senelerin vermiş olduğu bir sararma vardı aracın yüzeyinde. 4 lastik ve aküyü ilk sahibi sıfır almıştı biz almadan önce zaten. Gördüğünüz gibi tavanda da en ufak taş izi bile yok. Arka etiketleri duruyor.
Camlarda Renault armalarımız duruyor gördüğünüz üzere. Yani Türkiye'de nadir kalmış, belki birkaç tane daha vardır tabi, illaki vardır ama nadir kalmış araçlardan birisi. Farlarına kadar orijinal. Farların içi çok tozluydu. Onlar da söktük, yıkadık. İçine gelelim. Gördüğünüz gibi koltuklar. Kitapçıklarımız duruyor komple. Genelde Renault'lar anlayanlar bilir. Buralar çürük oluyor bunların. En ufak daha fabrikanın bandı duruyor. Bu araçlardan daha önce de vardı bizde ama biz bunun kadar böyle çürüksüzünü, temizini kesinlikle görmedim daha önce. Motor için de gösterelim. Araç orijinal 152 binde bu arada. Biraz tozlanmış önü. Yani en ufak çürük bulamazsınız araçta.